İnegöl'de etkili olan sağanak yağışla beraber Cerrah, Kalburt, Bedre Deresi olmak üzere birçok derede taşkınlıklar meydana geldi. Birçok tarım arazisi sular altında kalırken su seviyesi bazı bölgelerde artmaya devam ediyor. Bölgede ekipler dere yataklarında çalışırken kapalı olan yollar ise çalışmalar sonrası açılacak. Dün etkili olan taşkınlıklar sonrası bir çiftlikte sulardan dolayı mahsur kalan kuzular ise kepçe yardımıyla kurtarıldı.
He, oda moda kalmadı ya. Kepçeyle kuzuları kurtardık işte.
İnegöl'de havaların normale dönmesiyle birlikte yüksek kesimlerdeki kar lodosla birlikte erimeye başladı. Etkili olan sağanak yağmurla birlikte birçok derelerde taşkınlıklar meydana geldi. Su taşkınlıklarıyla birlikte birçok tarım arazisi sular altında kaldı, yollar trafiğe kapandı. Bursa Büyükşehir ve İnegöl Belediyesi ekipleri taşkınlıkların yaşandığı dere yataklarında çalışmalarını sürdürüyor. Bazı bölgelerde su seviyesi yükselmeye devam ediyor. Dün gece Cerrah Mahallesi'nde AFAD ve UMKE ekipleri sabaha kadar nöbet tuttu. Azgın sular önlerine ne aldıysa alıp götürdü. Bir çiftliği de sular bastı. Baskınlar nedeniyle hayvanlar içeride mahsur kaldı. Ekipler kuzuları kepçe yardımıyla kurtararak güvenli bir bölgeye götürdü.
He, oda moda kalmadı ya. Kepçeyle kuzuları kurtardık işte.